Falan filan. Bir de ben bugün şu şeyi yapmak istiyorum ya. Şu bir tane test şeyi var ya. Sana İngilizce sesleniyor, tamam mı? Hani diyor ki hello how are you diyor. Sen onu Türkçe'ye çeviriyorsun, kelimeleri seçiyorsun falan, anladın mı böyle? Google üzerinden öğreniyor oyun. Aha bu bu. Bu değil mi? Tamam oğlum işte. Aha bu. Başla bakayım. İngilizce. Bura selamlar, benim adım Doğu. Merhaba. Bir partiyi başlatalım. Hadi bakalım. Bu abi işte bu. Duolingo'nu nasıl haberdar oldum? Yok. Abi ben buraları yapmak istemiyorum. Diğer öğrenmek için neler? Aynen öyle. Eğlencesine ya. Ya da bağlantı oluşturmak için, yabancı kızlarla daha iyi konuşabilmek için, anlarsınız ya ki ne kadar İngilizce biliyorum. İngilizce dilinde yeniyim. Bazı yaygın kelimeler, basit konuşmalar, çeşitli konular. Yani şimdi çoğu konu ayrıntılı olarak tartışabilirim. Sıkıntı yok ama yayındayız yani anlamayanlar da vardır. Onun için baş, basit konuşmalar yapabiliriz. Almanca da vardır. Sen de Alman. Tamam, İngilizceyi bir göstereyim size. Hadi bakalım. Hadi hakkını vereyim mi şimdi ben buranın? Ben buradan İspanyolca öğreniyorum. Günde öğrenme hedefim ne? Günlük öğrenme. Abi günde bir on dakika öğrenek ya orta. Bu ilk haftanın elli kelime demek. Tamam. Tamam devam et. Hayır yapmak istemiyorum ya. Bir başlama. Seviyemi öğrensin mi? Almanca var canım sende, orası kesin. Var tabii canım. Seviyemi İngilizce ikinci günden başlama. Tamamdır şey. Hazır mısınız? Bir dakika.
My dad loves my grandmother. Dad, dad.
My dad loves my grandmother. Dur dur dur. Bak bir. Bekle. Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. My family. Şşt, şşt. Gördünüz mü? Burada gösteriyor mu? Aa gösteriyormuş. Tamam bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum. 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 Durun. Benim babam, annem ise my father loves
My father loves mother.
father. Abi araya my eklemeyi unuttuk ya.
How is your marriage? Marriage.
Dur. Nasıl evlendin diye soruyor. Evliliğin nasıl diye soruyor. Evliliğin nasıl? Tamam. Basit oğlum bunlar. Bunlar basit. Adın ne? Ben bunu soracağım. What is your name? What is your name?
What is your name?
Oğlum bunlar basit la falan.
My grandfather speaks English.
My grandparents. Okay, okay, listen. Uh, my grandmother speak English. Like British people. O benim kız kardeşimin oğlu. He's my sister. Allah Allah. Allah Allah. Abi basit basit şeyler yapmasınlar bana ha. Şşt. Bak şu siteye de söyleyin biriniz basit basit şeyler çıkartmasın önüme. Ben, ben burada C iki İngilizce konuşuyorum, haberleri yok bunlar. Patlayacağı yeri merak ediyorum. Eşleşen çiftleri seç.
Sun.
What?
Where?
If.
Oha. Bunu bilmiyorum. Aleykümselam. Enes'im hoş geldin. Bunu bilmiyorum ya. Şey miydi? Present mıydı? Present. Present değil miydi lan? Present değil miydi bu? Ben niye bunu çekmiyorum ya mal gibi? <laughs> Abi mikrofon burada duruyor. La yayın on dokuz, ben on yedi otuz diye mi durdurdum yayını? Öyle bir şey yapmış olabilirim. Aleykümselam Saylas'ım hoş geldin.
My mother loves my son.
Atlamadık. My, bir dakika.
My mother loves my son.
My mother loves my son. Aynen öyle şef. Duyduğumu direkt anlarım İngilizce'de. Ben farklı bir seviyeyim ha. Şşş. Eşleşen çiftleri seç. Kimin? Kız doctor.
Daughter.
If.
Eğer if. Koca husband.
Husband. How?
How nasıl kimin? Whose. Whose yani. Şşş. Oğlum bak harbi çok iyi İngilizcem ha.
You are my uncle.
Harbi çok iyi. You are my uncle. You. Şimdi bu are ama şimdi your my olmaz.
You are my uncle, uncle, uncle.
You are my. Sen benim, hayır dur şöyle. Şöyle. Sen benim kuzenimsin.
I love my wife. Love.
Okay. I love my wife. Ben bu lavukla niye konuşuyorum?
He is my brother.
Ya uncle kuzen oğlum işte o yalan yan, yan.
He is my brother.
He's my brother. Tamam.
He is my brother.
He is my brother. Ben kuzen abi, uncle kuzen demek. Yalan yanlış şeyler söylüyor. İzam, inanmayın size bunlara. Tamam geç devam et. O benim kocam. He's my he is my husband.
He is my husband.
Şunları yer değiştir.
Is.
Aynen öyle şef. Arda arda on iki. Şşş. Şşş. Benim babam annemi seviyor. My
My
father. Father nerede?
father loves my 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 mother.
Father loves my. Dur şunları yer değiştireceğim şöyle. My mother. Çünkü şu kelime başta şey başlıyor arkadaşlar. Biraz şey de var. O biraz şey de var. Bakalım İngilizcemiz kaçmış. Devam et. yüzde doksan dört harika. Devam et bakalım. Günlük görevlerin hepsini tamamladım. Devam et. beş mücevher teşekkür ediyorum. Günlük seri bir. Seri ne demek? Sen ara bölmeden anlaşılır. Tamam abi geç devam et. Bana daha zor bir şeyler söyle. Senin devam ettir. Hazırım. İkinci kısım senin için en doğru seviye gibi görünüyor. İkinci kısımdan kastı ne kardeş? Bu kaç hangi kısımdan oluşuyor? Kaç kısımdan oluşuyor bu? Bu kaç kısımdan oluşuyor? Beni bak böyle aşağılarda başlatmasın ha. Bir dakika bana bir chatten söyleyin. A bir mi oluyor bu? Dur test ederiz, sıkıntı yok. Profil oluştur. Yaş otuz üç. Abdül. Dur bunu geçemiyoruz mu ya? O sonra yapalım bunu. Tamam tamam meslek hakkında konuşuyoruz. Hazırsanız başlıyorum. Tamam koçum geç bakayım sen. Bunlardan hangisi doktor?
Doc.
Tamam bunu zaten yapacaktık. Baştan başlıyorduk. Doğru anlamı seç.
Doctor.
Doktor, doctor. Eyvallah. İzleyin şimdi. C üç İngilizce. Bunlardan hangisi öğrenci? Student.
Student.
Student öğrenci student. Devam et.
My work.
Benim işim. Benim işim.
You show your work.
Bana yaptığın işi göster. Tamam çevirmiyor muyduk? Pardon ya. You show You show your work.
Süper, sıkı çalışıyorsun, yeni kemer, eyvallah.
I like my job. My.
Ben işimi, se- işimi seviyorum diyor ya. Ama burada şimdi bak buna gerek yok mesela. İşimi seviyorum, bitti. Hani illa ben demeye gerek yok orada.
I do not have a job.
İngilizceyi biraz kolaylaştırmak lazım chat.
I do not have a job. I do not have a job. I do not have a job.
I do not have a herhangi bir şeye sahip değilim diyor. İngilizce öğreteceğiz size bu yayında.
My uncle is at work.
My uncle is at work.
They are models.
Onlar diyor model diyor. Manken diyor yani. Oğlum benim İngilizcem harbi iyiymiş lan.
The staff sleeps.
Kuzenim işte diyor. Aynen öyle. Staff diyor. Uyuyor diyor. Aynen öyle. Abi bu A iki saçmalama oğlum. Manyak manyak konuşmayın.
For our staff.
Eyvallah. For our staff.
I like the students.
Öğrencileri seviyorum diyor.
The shirts are for the students.
Bu tişört diyor. Bu tam onu bir söyleyelim. Pardon, çevirdim. Shirt are uh, for the students.
My aunt is an author. Author. Aunt.
Bakmıyorum.
My.
Tamam. Benim kızım aunt oğlan demek miydi lan? Yok, aunt hala salak. Abi bak siz de uyarmıyorsunuz beni ha. Şşt. Aleykümselam Pearun.
My father is a doctor.
Benim diyor babam diyor doktor diyor. Aynen öyle koçum, babam doktor. Bravo. Bunu zorlaştır oğlum. Bu mu lan senin gücün? Benim halam bir yazandır.
My aunt
My aunt aunt ee, is
is an an author.
dur bir dakika. Ananı sikeyim ya. An'i getirmeyi unuttuk araya. Koymuştum. Ama arkadaşlar bak bu kadar takıya gerek yok. Ben orada endim my aunt is author. Bitti abi. Benim halam diyor yazar diyor. Bitti. Niye, an'i niye getiriyorum ya? Kolaylaştırmak lazım İngilizceyi. Vallahi bak bu site bize yanlış öğretiyor bazı şeyleri ha. Ne burada an'i takısını getirmişim getirmedim. Ne olacak yani Allah aşkına? Orada bir an olsa ne olacak yani? Ne yok getirelim getirmiyorum. Ya gramer gramer bana öğretmediler kardeşim ortaokulda, lisede. Ben böyle öğrendim İngilizce. Ne yapacağım? Ben gramer bilmem. Koymuyorum abi, ben ondan ben böyle konu. Beni anlıyorlar. Beni anlıyorlar abi. Beni bu zamana kadar gramer öğretmediler. Gereksiz bir şey ya. Benim biz benim kız kardeşim bir manken. Bak mesela bir derken a getirirsin, anladın mı? Bak. My sister
My sister
A model.
Ha. Bitti. Ya siktir git, bu İngilizce İngilizce bilmiyor oğlum. Vallahi yalan söylüyor ha. Ya sikerim izimize kardeş, böyle şeyler gelmez bana ha. Ben İzmir bilmem ha. Ya İzmir bana gelmez ha. Abi takayım makayım unutun bak, bunlar hikaye. Bak my sister model bitti. Anladın mı? Bak anladınız mı? Anladınız mı demek istediğim şeyi, anladın mı? My sister model. Mesela my mother a doctor yani, anladın mı? Orada is getirmeme ne gerek var? Hayırdır? Neyse tamam. Zorlandım. Allah Allah. Zorlandım diyor. Bilmiyor. Lan lavuk sen kendin biliyorsun İngilizceyi. Benim halam bir yazardır. My, aunt
My aunt is an is
Abi getirmek istemiyorum ya.
author is
Getirmek istemiyorum kardeşim. Kontrol et. Getirmeyeceğim onu. Bak böyle anlayacak oğlum. Böyle anlamaları lazım. Getirmeyeceğim onu ya. Zorlanmıyorum ama ben biliyorum. Sana güveniyorum. Eyvallah. Ben de kendime güveniyorum ama. My
My sister is a model.
sister.
Model is model.
Ananı. Ananı.
Model.
Ananı.
Model. A.
Ya uygulamaya itiraz etmiyorum. Uygulama yanlış, ne yapayım? Al getirdim. Tamam al. Biliyoruz kızım. Yapmasını biz de biliyoruz onları. Devam et. Benim halam bir yazar. Al amına my.
My aunt aunt my is an author author an.
Aunt. Bana yanlış İngilizce öğretiyor ya. Bana yanlış İngilizce öğretiyor ya. Bir dakika, ben Almanca öğrenmek istiyorum ya. Çık nerede? Daha fazla. Öğren. Diğer kurslar. İzleyin. İzle şimdi Almanca nasıl konuşuyoruz. İyi, Almanca dilini daha yeniyim. Like Deutsch people. Ee, sil baştan başla. Seviyemi bulayım mı ilk önce? Ben sil baştan başlayalım. Erkek çocuğu. Der Jung.
Der Junge.
Tamam. Der Junge. Oğlan. Jung.
Jung.
Oğlum bu Japonca amına koyayım. Bu nasıl Almanca lan?
Junge, Junge,
Junge.
Junge, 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 Junge.
Junge. Junge. Junge. Tamam oğlan. Devam et. Bunlardan hangisi erkek?
Der Mann.
Oğlan. Derman. Derman. Eyvallah Zeynepciğim. Derman. Derman. Bak gördünüz mü? Hemen fark ettim.
Mensch,
Mensch. Adam diyor insan. Mensch.
Mensch,
Mensch.
Mensch.
Mensch. İnsan. Anladım. Aleykümselam Sefo. Mensch. Bak Mensch insan demekmiş. Süper sıkı çalık. Eyvallah kardeşim. Yanını yerim ya. Mensch.
Mensch.
O İngilizce, ben İngilizce.
Ein Mann. Mann.
Bak ben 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 erkeğim. Adamlar mı demek bu? Dur.
Ein Mann.
Ich bin Anna.
I'm me. Ich bin, ben anlayayım diyor. Anlayayım. Ich.
Ich.
Yanlış söylüyor bak. Ich. Ich. Ich değil. Bir daha söyle bakayım. Ich demek.
Ich bin ein Junge.
Ich bin ein Junge. Ben diyor çocuğum. Ben oğlanım diyor. Ben dur. Ben bir oğlanım. Çok kaba bir dil abi. Ben oğlanım ne demek ya? Ben bir çocuğum yani. Vay eyvallah. Almancan da varmış ha. Ben, ich.
Ich.
Erkek, Mensch.
Mensch.
Yalan yanlış konuşma.
Mann.
İnsan Mensch.
Mensch.
Oğlan da jungle. Oğlan jungle. Tamam.
Ein Mann.
Abi sen adamsın. Adamsın. Teşekkür ücret. Para mı verdin lan? Para çekti herhalde benden ha. Para mı verdim ben buna? Ben para mara vermek istemiyorum kardeşim. Ücretsiz veremedi ya. Tamam. Tamam. Ben para vermek istemiyorum abi. Burada bir lisan öğretiyor bize. Lisan öğretirken para mı alınır ya? Hayırdır ya? Ich man.
Ein Mann.
Ein man. Bir adam. Bir adam. Tamam devam et. Sıkıntı yok. Erkek. Man.
Mann.
İnsan.
Mensch.
Mensch. Oğlan. Jungle.
Junge.
Ben ich.
Ich bin Julia.
Ich bin Julia. Ben diyor Julia'yım diyor. Ich.
Ich bin Julia, Julia.
Ich bin Julia. Ich bin Julia. Kim geldi? Berat aleykümselam, hoş geldin. Almanca öğreniyoruz kızım burada. Sen neredesin?
Ich bin ein Mensch.
Ich bin ein Mensch. Ben diyor bir diyor erkeğim diyor. Ben diyor bir insanım diyor.
Ich bin.
Ich bin.
Ich bin ein Mensch. Ein Mensch, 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 ein.
Şunu sonra bak. Bir daha. Allah Allah. Oğlum Almanca ne söktü iki dakikada lan şurada.
Ein Mann.
Ein Mann. Bir adam. Vallahi bu saatte, bu saatten sonra bak. Biraz sonra Azar'a girdiğim zaman Almanları seçeceğim, haberiniz olsun. Alman geldiği zaman konuşabilirim. Ein Mensch. I am Jungle. Hepsine I'm Jungle diyeceğim. Ich Jungle. I am ich Jungle. Tamam, basit ifade. Bu adam poliglot mu? Ne ya? Poliglot ne demek? Emirhan? Normal A bir Almancası, A sıfır Türkçesi, A iki İngilizcesi var. İngilizce'de hepinizle kapışın. Götünüz derse gelsin. Discord'da İngilizce konuşalım. Gelin. Gelin. Abi azar girdim mi? Çıkar. Yok daha çarpmadım. Kaçırmadım. Bak biraz yüreğiniz varsa gelin Discord'da İngilizce konuşalım. Çok eyvallah Emirhan'ım. Öyleyim ya. Poliglotum ben. Bir Fransız beyefendisi gibi konuşuyorum. Ich bin de, dur, ich bin demez. Almanca. Ee, Nicolas Arjani Riviera. Gördün mü bak? O Fransızca da var birazcık. Abi ne yapmayacağım bak. Yüreğe yeten varsa chatte gelin İngilizce konuşalım. Arnavutça konuşalım yüreğin varsa.
Selam.
Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje.
Selam.
Selam. Dur. Selam aleyküm.
Selam.
Merhabalar.
Përshëndetje.
Oğlum bu ne saçma bir dil lan böyle, hepsi Persian. Dur onları çevirme. Dur dur dur. <laughs> Dur tamam sustum. Bir çevir bakayım. Ben o kadar konuştum, bunu mu çevirdi?
Përshëndetje, bir, çfarë gjuhe është kjo? Është e enjte.
Oğlum bu yalan, ben konuştum bunlarla. Arnavutlarla konuştum. Onlar böyle konuşmuyor. Arnavutlar böyle konuşmuyor. Yalan bu Google Translate. Bana söyle bakalım. Arnavutça ne kadar zor bir dil. Dur, dur.
Më thuaj sa e vështirë është shqipja.
Okey.
Më thuaj sa e vështirë është shqipja.
Bu böyle mi? Doğru mu bu?
Më thuaj sa e vështirë është shqipja.
Kimsenin bir şey bilmediği ortamda her şeyi bilebilirsin Tuna. Arnavutlar seni kandırmış. O, büyük ihtimalle kandırıldım. Bugün hesap soracağım onlara. Bugün Azar'da sürekli Arnavutlar geliyor bana sürekli. Hep Azar'da. Bugün gelirlerse Arnavutlara büyük hesap soracağım. Bugün hesap günü. Doğru doğru Diamond Tema'ya sordum. Ne bileyim abi, doğru mu? Diamond Tema orada yaşıyor değil mi? Sensei böyle mi konuşuyorlar?
Më thuaj sa e vështirë është shqipja.
Azar için ben başka ne için öğreneceğim Berat dili? Almancayı da öğrendik. Biraz sonra Almanlar gelirse diye. Ben Arnavut'um. Böyle mi doğru? Aa doğruymuş lan harbi. Başka ne kursu var? Rusça. Bak tek atacağım. Hazır mısınız? İki tane şey yapacağım, tek atacağım. Sil baştan başla. Anne.
Мама.
Mama. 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 Danke schön. Danke schön. Danke. Mama.
Mama.
Rusça biliyor mu arada? Rusçam var. Mama biliyor mu yani Rusçayı? Ev.
Дом.
Home. Biraz İngilizceyle benziyor zaten ya. Doktor. Monkey.
Медик.
Birazcık kelimeleri de ufak yanlışlık yapabiliriz ama. Devam et.
Это дом. Это.
Dur dur dur. Bu anne. Tamam, Tom. Rusça biraz zor.
Это Том. Это Том. Это.
Bu Tom. Tamam, böyle olunca bu Tom oluyormuş.
Мама там.
Mama tam. Rusça da biliyoruz ha.
Там.
Orada.
Там.
Tam orada demekmiş. Tamam tam.
Том медик.
Tamam. Tom medik diyor. Tom doktor diyor. Tom doktor. Allah Allah. <laughs> Allah Allah.
Тим, это Том.
Tim tata Tom. Tim. Bu Tom.
Baba ben neyim ya? Harbi hologlot'um neydi bu? Emirhan ne demekti, hologlot muydu o? Dur Emirhan yazmıştı az önce. Dur bir dakika, nerede o? Polyglot. Tam bir polyglotum ha. Harbi tam bir polyglotum. Oğlum inşallah polyglot farklı bir şey değildir ya. Polyglot ne demekti ve beş tane. Bu saatten sonra ismim polyglot buna. Baştan okur muyuz? Polyglot. Harika, arda beş.
Том, Тим там. Том, Тим там. Том. Том, Тим там. Том, Тим там. Том, Тим там. Там.
Дима — это дом. Дима, Дима — это дом.
Değil mi? Bu Tom. Tom nerede? Yok dur. Ee,
Дима — это дом.
Tom diyor. Orada Tom.
Там.
Doctor.
Медик.
Doctor. Medic. Mama. Dur.
Мама.
Ev mom. Oğlum ben Rusça da biliyorum ki.
Дима это Тим. Дима это Тим. Дима это Тим. Дима это Тим. Дима это Тим.
Dima.
Тим.
Ette. Dur Tim.
Дима это Тим.
Epe.
Ем. Ем. Это. Тим. Тим. Дима это Тим. Дима это Тим.
Tamam. Dima bu tim. Aleykümselam. Devrancan. Vay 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 Can Baba. Orada.
Там.
Tamam. Ev. Home.
Дом.
Doctor Medic.
Медик.
Mama. Rusça Rusça. Anlamazsınız tabii de.
Это дом.
Eta dom. Bu. Ev. Hayır dur Tom, dur bir dakika dur.
Это дом.
Bu ev. Oğlum bende her dil var amına koyayım. Bak yüzde doksan dört harika yaptık ha. Arapça da var. Arapçamız da var. Var oğlum Şükran. Ee, ilk yoktur. Şükran var. Poliglot olmuşsun işte Tuna. Eyvallah poliglot olduk. Azar'daki insanlara max bu kadar konuşabiliyor zaten yeterli olur. Aynen öyle abi. Azar'daki insanların da beyin seviyesi bence bu seviyede. Genelde bu seviyede oluyor. O zaman şu yapmayalım mı? Abi Fetlerimin çok iyi bir dil vardı. İtalyanca. İtalyanca dilini çok iyi biliyor. Tamam, dilimizi öğrendiğimize göre arkadaşlar. Dilimizi öğrendik mi? Öğrendik mi dilimizi?